Burası mı?
Burası. Yürü çamur, çamur alt taraf hadi. Ne abartıyorsun ya? Bayılıyorsun Yekta.
Ya aslında sevimli bir ısıtıcı ama ya tek yönlü. <laughs> Arka taraf. Alabildiğine poyraz. Ama dönünce halloluyor ya. <laughs>
Neyse e, nerede kalmıştık? Dediğim gibi Cengiz o gece olan her şeyi anlattı. Yani biliyorlar.
Neyi?
Sadece misafirin seni rahatsız ettiği kısmı.
Senin uyanık olduğunu, babanla aranızda bir tartışma geçtiğini. Başındaki yara da o zaman mı oldu? Tamam, şimdi savcı burada ifade almaya gelecek. Büyük ihtimalle de yer gösterme gibi bir şey yaşatacak sana.
O, o ne demek?
Şöyle, senden e, o gece neler yaşadığını anlatmanı isteyecek, göstermeni isteyecek. Yani o anda ne yapıyordun, nasıldın, hangi konumdaydın, bunların hepsini söylemen gerekecek. Onlar gelmeden önce biz her şeyin üstünden geçeceğiz. Sen sıkıştığın zaman Yekta'ya top atarsın, Yekta halleder, tamam?
Bana bırakın yeter.
Tamam Tuğçe, sağ ol.
Ee, bir bas falan baktıralım mı ya kiminle gitmiş diye?
Yok, şimdilik hadi, gerek yok. Sağ olasın. Delikanlı.
Hadi hadi geçin siz. Geçin. Eda sen de. Ee kraliçe biliyormuşsun bizden esirgiyormuşsun ya.
Ya ne alakası var ya, işimi yapıyorum ben.
Ne? Hadi bakalım.
Gerek var mıydı buna? İfadelerini alsan yeterli değil miydi?
Var.
Ya bu çocuklar babalarını, bu kadın da eşini kaybetti. Şu an bu kanatmak gibi olmayacak mı?
Başka türlü gerçeğe ulaşamıyoruz. Kanata kanata.
Hazır mısın Eda'cığım?
Avukatınız neden burada olduğumuzu bildirmiştir. O zaman abinizin ifadesiyle sizin ifadenizin çeliştiğini de öğrenmişsinizdir.
Ee, savcım, durum utanç verici olduğu için bazı şeyleri anlatmamışlar. Takdir edersiniz ki kolay bir şey değil yani.
Sen dışarıda top oynamaya devam edebilirsin delikanlı. Hazır mıyız?
Hazırız savcım.
Şimdi biliyoruz ki sabaha karşı dörtte İhsan Bey öldürülmüş. Misafiriyle birlikte salonda otururken. Sonra senin odana geçmişler. Doğru muyum? Öyleyse geçelim oraya. Buyurun.
Buyurun.
Ben?
Aa, siz de gelin. Size de sorarlar. Buyurun. Yavaş, yavaş.
Ben uyuyordum. Geldi kalk dedi, uyandırdı.
Yalnız mıydın odada?
Evet.
Devam et.
İşte yanında da o adam vardı. İşte vurdu bana babam. Hatta ben düştüm, kafamı vurdum.
Göster Meltem.
Devam.
Sonra o adam geldi, kalk dedi.
Dokundu mu saçına başına bir yerine?
Hatta hatırlamıyorum. Babam çıktı. Sonra ben o adamı ittim, bağırdım. İşte sonra babam geri geldi. İkisi de çıktılar.
Sen?
Ben uyumaya devam ettim. İşte onlar birazcık konuştu. Anlamadım. Dedim ya, ben annemin sesine uyandım sabah.
O kadar korkmuşken uyuyabildin yani, öyle mi?
Ben korkmayı unutalı çok oldu savcı bey.
Lale Hanım, siz sesi duydunuz mu?
Duydum.
Ne yaptınız duyunca?
E, yatak odasının kapısına vardım. Açtım kapıyı. İhsan gir içeri dedi. Girdim odaya gerisin geri.
İyi gidiyorsun.
Buyurun, buyurun, buyurun. Yavaş, yavaş.
Evet Dane Hanım, oturmayın hiç. Evet. Salona girdiniz. Sonra?
He, böyle salona girdim işte. Kanepeye doğru giderken ayağıma bir şey takıldı. Ee, elimi kolumu artık eğildim, yokladım. Baktım İhsan.
Saat kaçta kalktınız?
Altıda. Başucumda saat var, o çalar sabahları, öyle uyanırım. Oradan bilirim saati.
Saat altıya kurulu savcım, doğrudur.
Meltem sen? Annen seslenince mi girdin salona?
Ha ha. Evet ben e, uyuyordum. Annemin sesine uyandım, odaya geldim. İşte babamın başında ağlıyordu.
yüz on ikiyi kim aradı?
Ben.
Neden sen değil?
E, telefonu yok. Yıllardır da olmamış biliyorsunuz.
Öyle mi Yekta Bey?
Öyle savcım.
Annene telefonu sen verdin yani. Öyle mi? Neredeydi telefonunuz?
Ee, şey...
A- anne, annem yeleğinin cebindeydi ya, yeleğin cebinden çıkarttın.
Nerede o yelek? Görelim bakalım.
Gel abicim, biliyorsundur yerini. Hadi abicim. Gel.
Dane Hanım buyurun siz oturabilirsiniz artık.
Bahse konu yelek savcım.
Bu mu?
<laughs>
Biz onu yanımıza alalım. Dane Hanım maktule ve bıçağa dokunduğuna göre üzerinde de kan olması lazım. Kriminale verelim, incelesin güzelce. Bir hata yapmayalım.
Meltemciğim sen de otur. Gel annenin yanına.
Ceylin şu delil torbasını ver bakayım bana. Bir aç benim. Aç aç aç. Ha. Ha, sağ olasın.
Seni de beklettik böyle dışarıda. Üşüdün mü? Atilla. Annenle ablan bir şey saklıyorlar. Ben bunun ne olduğunu senin bildiğini düşünüyorum. Eren bir getir bakalım onu.
Bak bakalım aslanım.
Baban öldüğünde annenin üstünde bu mu vardı? Acele etme, düşün. İyice bak.
Ilgaz savcım olmuyor ama. Yani varsa bir sorunuz bizim yanımızda lütfen. Ayrıca ifadeyi alacaksınız çocuk savcısı çok rica edeceğim.
Yelek doğru mu? Üstünde o mu vardı? Ha? <sighs> Telefonu da cebinden çıkarmadı o zaman.
Ölsün diye bekledik. Başında. Başka türlü eziyeti bitmeyecekti ki. Sonra işte annem geldi odadan aldı telefonu. Ben kıpırdayamadım. Kalkamadım ki. Anlayacak o savcı. Değil mi?
Halledeceğiz, merak etme. Şş, merak etme, halledeceğiz.
Hadi çocuğum sen üşüme eve gir. Anne, abla ne diyorsa onu yap, tamam mı? Ayrıca bu savcı sana soru sorarsa ben olmadan cevap verme.
Gitmediler mi daha ya?
Anca toparlandılar.
Çocuğumu sıkıştırdı.
E tabii en zayıf halka ama ben izin vermedim. Vallahi kocan atmaca gibi gözünü gerçeklerin üstüne dikmiş, böyle pençeleri açık aportta bekliyor. Bakalım nereye kadar saklayacağız.
Saklayabildiğimiz kadar saklayacağız. Hay sen de sanki ilk kez yapıyorsun. Yakalarlarsa da meşru müdafaya döneriz.
Döneriz Ceylin'cim. İş ki evde işler tersine dönmesin. Adamla evlisin ya. Ya sana kızgın olduğu her halinden belli. Bir dost.
Ne alakası var ya? Bizde iş başka, aşk başka şekerim. Öyle biz senin bildiğin ilişkilerden değiliz.
Amin. İnşallah. Ee, ofise herhalde ha? Zira ilgilenmemiz gereken ölmemiş bir adam var. Hastane kayıtları, raporlar falan bulmuş hepsini. Kızlar gidip incelememiz lazım. Sonra da bir hastaneyi sıkıştıralım.
Önce emniyete gitmemiz gerekiyor. Senin Cengiz'in ifadesini görmen gerek. Hadi.
Ha, Ilgaz gösterecek sanki. Hala umudum var. Çok tatlısın.
Hadi hadi bin.
<laughs> Aç kapıyı aç.
Yani gerçekten tahmin edilemez bir insansın. Evlilik teklifi etmek ne demek? Ergen aşık mısın sen?
Ne var canım bunda? Bence gayet makul. Niye olmasın?
Ay olur olur ama bak nikah şahidi olacağım. Vallahi bozarım bu işi.
Vallahi emin değilim. Bir düşüneyim.
Olacağım.
Savcım.
Geç kalmayız umarım.
Kalmayız, direkt geçeriz zaten. Bence çok iyiyiz ya. Yani çok iyi beceriyoruz. Savcı, avukat, karı koca süperiz diye düşünüyorum.
Nasıl beceriyoruz ya? Son dört beş saatim sana gıcık olarak geçirdim. Dişlerimi sıkmaktan çenem ağrıdı.
Ama gıcık olduğun kişi ben değilim ki sevgilim. Herhangi bir avukat olarak düşünürsen rahatlarsın.
Şu an sevgilim kelimesini bile özellikle seçtiğine yemin edebilirim.
Ama ispat edemezsin. Ay tamam hadi iş işte kaldı, kapatalım artık bu konuyu.
Çok hastalıklı bir durum bu, farkındasın değil mi? Asla normal değil. Sen de böyle sevimli pozlarda rahatım ben ayaklarında beni yumuşatmaya çalışma.
Aa, böyle mi yapıyorum ya hiç?
Öyle yapıyorsun.
Ay hiç farkında bile değilim yani, alakası yok. Ben gayet rahatım çünkü.
Bence bizim Mercan'dan önce kendimizi psikoloğa götürmemiz gerek.
Ah biraz abartmıyor musun acaba? Hayır biz yani aşk ve işi ayıran gayet mantıklı profesyonel insanlarız. Bir kızımız var, anne babayız. Hemen çok iyiyim ya, gayet iyiyim yani. Yani savcı Ilgaz işini yaptı, avukat Ceylin de işini yaptı. Bakma öyle, vallahi iyiyim ya.
Ben hiç iyi değilim.
Ne yani? Mesela şu an seni öpsem hayır mı diyeceksin?
Hayır. Yani hayır, öpme.
Aa, ama sen şimdi bak. Nasıl seni öpmeyeyim ya? Gel bakalım.
Yapma.
Of.
Yapma.
Of gel bir kere daha öpeyim ya.
Ya Ceylin tehlikeli işler yapma ya. Bir dur.
Ya tehlikeli işler yapmıyorum ya.
Yap.
Aa bak vallahi küseceğim, gel buraya.
Yapma.
Of.
Yapma.
Gel o zaman öpeceğim.
Yapma.
Aa.
Bak yakalarım. Yakalarım, yapma diyorum sana.
<laughs> Her yerini ruj yaptım.
Yapma, gıcık oluyorum şu an.
Oo. Ne gıcık oluyorsun ya, bıyık altı gülmeler falan. Aa. Ay çok yakışıklı benim sevgilim ya.
<laughs> Gıcık oluyorum gerçekten, anlamıyorsun.
<laughs> Gıcık olmuyorsun biliyorum. Hadi gidelim. Hı? Oh be, neşemizi bulalım. Bir şarkı açayım şurada. Parla'dan öğrendim ben de. Tuğçe gitmiş terasa ama görememiş.
Akşam gidip bakacağım ben de.
Tamam ama seninle gelir.
Oy, güzel kızım benim.
Hay Allah'ım ya.
Mercimek.
O zaman bebek olması gerektiği yerde, evinde.
Annesinin babasının yanında.
Mutlu o zaman.
Çok bebekler annesinin babasının yanında mutlu olur. Bak bu yeni kıyafeti anneyle aldılar.
Çok güzelmiş. O zaman sen bu mutlu bebekle biraz oyna. Ben de anne babayla konuşayım, olur mu? Bir şey mi oldu?
Babam,
Ne oldu babana?
onun babası Metin dede gitti. Melek oldu. Babanı da güldürebilir misin? Çok üzülüyor, mutsuz.
Denerim tabii ki. Evet. Nasıl, her şey yolunda mı?
Yani iyi gibi her şey yolunda değil mi sevgilim?
İyi, bence de gayet yolunda.
İşte o size bahsettiğim dolabın içine sakladığı abur cuburlar var.
Evet, konuştuk o konuyla ilgili Mercan'la. Yani tabii Mercan'ın anlayacağı bir dille yemeyip saklıyormuş hepsini.
Evet. Yani hiçbirine dokunmuyor. Filiz'e vermek için.
Çocuklar bazen bir hata yaptıklarını düşündüklerinde kendi yöntemleriyle bunu telafi etmeye çalışırlar. Sevdikleri şeylerden mahrum bırakırlar kendilerini, uzak dururlar, vazgeçerler, biriktirirler. Ki bu da çok normal.
Nasıl yani, kendini mi cezalandırıyor şu an?
Evet, kendini cezalandırıyor da diyebiliriz.
Yani Filiz'le birlikte olmadığı için, aynı şartlarda olmadığı için mi?
Şimdi onunla çok uzun bir zaman geçirdi Mercan. Onun nasıl olduğunu, nerede olduğunu bilmiyor şu anda. Kendi de istediği her şeye sahip, mutlu, mutlu bir çocuk. Kendince bir denge kurmaya çalışıyor diyebiliriz.
Ne yapacağız peki? Nasıl davranalım?
Bu tür durumları bir görelim, gözlemleyip anlayalım. Ama mümkün olduğunca müdahale etmeyelim, duygularına alan açalım. Seanslarımızda olan oyunlarda da ben tabii durumu daha çok gözlemleyeceğim. Hem artık Filiz'in isminden bahsetmiyor, onu ziyaret etme isteğinden de bahsetmiyor. Siz de konusunu açmayın, konuyu dillendirmeyin. Mercan'ın böyle bir talebi olacak mı yeniden bekleyip görelim.
Yani sözümüzü tutmamış olmaz mıyız o zaman?
Bir gözlemleyelim, bekleyelim. Böyle bir istekle yine gelecek mi? Duruma göre bakalım. Zaten sağlıklı olan da Filiz'le olan bağının artık kopması. Bence yani gördüğüm kadarıyla Mercan da gayet hazır buna.
Gerçekten mi? Evet, ismini dillendirmemesi bile bir işaret. Sizin ilişkinizin, birlikteliğinizin, aranızdaki bağın, Mercan'ın diğer insanlarla kurduğu ilişkilerin ona iyi geldiğini görüyorum. Hem ilk seanslara göre benimle daha çok konuşmaya başladı, ilişkide daha fazla katılımcı olmaya başladı. Çok olgun, çok akıllı bir kız Mercan. Müthiş bir gözlemci. Babanızın vefatından da bahsetti bana. Tabii ne kadar üzüldüğünüzden de. Bu durum onu da etkilemiş. O da üzülmüş.
Saklamayın deyince siz biz de saklamadık.
Tabii.
Uygun bir dille anlattık.
Evet. Doğrusu zaten duygularda dürüst olmak. Bu konuda hemfikiriz. Sizi güldürmemi istedi benden.
Şimdi gidip sarılmamak için zor tutuyorum kendimi.
Tutmayın. Demek ki buna ihtiyacınız var. Babalık yanınıza, içinizin şefkatine güvenin. Hiç beklemeyin.